En güzel o hani Deni dolu sevdik ikimiz Solmadı daha gülleri Kalbimde bak o sevgimizin Yağmurlarla rüzgarla dost Her akşam bir köşe başı Gizlice buluşurduk Sokaklar ikimizin En güzel o çağım hani Deniz dolu sevdik ikimiz solmadı daha gülleri kalbimde bak o sevgimizin yağmurlarla rüzgarla dost her akşam bir köşe başı gizlice buluşurduk sokaklar ikimizin hani dünya tatlısı bir düş kurardık heyecanla İçli içli ağlardık o masum gözyaşımızla ikimiz henüz çok genç soruyorduk birbirimize o büyülü şey neydi arıyorduk gözlerimizle merdivenli sokakta ayrıldık hatırlarsın yıllardır hep rüyanda gelirsem orada mısın Merdivenli sokakta ayrıldık hatırlarsın. Yıllardır hep rüyamda gelirsem orada mısın? Hani dünya tatlısı bir düş kurardık heyecanla. İçli içli ağlardık o masum gözyaşımızla. İkimiz henüz çok genç soruyorduk birbirimize. O büyülü şey neydi? Arıyorduk gözlerimizle. O yıldızlı gözlerinde parlayıp da sönünce ışık. Öpüşürdük, sevişirdik, deli gibi hep sarılırdık. O yıldızlı gözlerinde parlayıp da sönünce ışık. Öpüşürdük, sevişirdik, deli gibi hep sarılırdık. En güzel o çağım hani Deli dolu sevdik ikimiz solmadı daha gülleri Kalbimde bak o sevgimizin Yağmurlarla rüzgarla dost Her akşam bir köşe başı Gizlice buluşurduk Sokaklar ikimizin En güzel o çağım hani Deli dolu sevdik ikimiz solmadı daha gülleri Kalbimde bak o sevgimizin yağmurlarla rüzgarla dost Her akşam bir köşe başı gizlice buluşurduk Sokaklar ikimizin hani dünya tatlısı bir düş kurardık heyecanla, içli içli ağlardık. O masum göz yaşımızla, ikimiz henüz çok genç soruyorduk birbirimize o büyülü şey neydi? Arıyorduk gözlerimizde, her hani dünya tatlısı. Bir düş kurardık heyecanla, içli içli ağlardık o masum göz yaşımızla ikimiz henüz çok genç soruyorduk birbirimize o büyülü şey neydi arıyorduk gözlerimizle hani dünya tatlısı bir düş kurardık heyecanla içli içli ağlardık.